Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesinde yer alan tarihi Uzun Köprü'de restorasyon çalışmalarının hızla devam ettiğini duyurdu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı restorasyon çalışmaları devam eden tarihi Uzun Köprü ile ilgili açıklama yaptı. Uzun Köprü'nün inşaatına Osmanlı Sultanı II. Murad'ın emriyle 1437 yılında başlandığı, 1444 yılında ise tamamlandığı belirtilen açıklamada, tarihi Uzun Köprü 1392 metre uzunluğunda, 5,40 metre genişliğinde 174 gözlü olarak inşa edildi. Günümüze kadar pek çok defa hasar gören ve onarım geçiren köprü, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün arşivindeki belgelere göre Osmanlı dönemi de dahil olmak üzere 1907, 1928, 1964, 67, 71, 90, 93 ve 2002 yıllarında kısmi onarım gördü denildi. 1907 yılında yaşanan bir taşkında köprünün 3 kemerinin yıkıldığı, aynı yıl yıkılan kemerlerin rekonstrüksiyonu yapılarak onarıldığı anımsatılan açıklamaya şöyle devam edildi. Köprünün taşıyıcı sistemi 1967-71 yıllarında araç trafiğini iki şeritli olarak karşılayabilmek amacıyla özgün döşemesinin beton tabliye ve konsol ilave edilmek suretiyle genişletilmesi ve yoğun ağır taşıt trafiğinden dolayı dinamik etkilere maruz kalması nedeniyle hasar gördü. Bu onarım esnasında köprü korkuluklarının bir bölümü de yenilendi. 1993 yılında tempan duvarlarında ve kemer içlerinde çimento esaslı harçla derz uygulaması yapılmış olup, nehir yatağında oluşan oyulmalara yönelik olarak suyun geçtiği ayakların çevresinde betonla onarımlar yapıldı. 2013 yılında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından tarihi Uzun Köprü'ye alternatif olarak yeni betonarme köprünün inşa edildiğine dikkat çekilen açıklamada, ağır taşıt trafiği yükünün Uzun Köprü üzerinden alındığına vurgu yapıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun 2020 yılında Edirne ziyaretinde tarihi Uzun Köprüyü yerinde incelediği anımsatılan açıklamada, 2015 yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesine dahil edilen köprü, dünyanın günümüze ulaşabilen en uzun taş köprüsüdür. 2021 yılında restorasyon çalışmalarına başlanan köprüde çalışmalar hızla devam ediyor. Koruma bilincinin gelişimine katkıda bulunulması konusunda gerekli hassasiyeti gösteren Karayolları Genel Müdürlüğü, ata yadigarı tarihi köprülerimizin restorasyonunu yaparak aslına uygun olarak korunmasını sağlamayı sürdürecektir ifadeleri kullanıldı.